Elif babasına yardım ediyor. Elif hafta sonunu babasıyla yalnız geçirecekti. Annesi kardeşiyle birlikte bir arkadaşını ziyarete gitmişti. Elif'le babası bahçeyi düzenlemeye karar verdiler. Bahçeye sebze ve çiçek ekip dikeceklerdi. Bahçe Elif'in annesi için harika bir sürpriz olacaktı. Elif, büyük annemin bahçesindeki gibi çilek de yetiştirelim dedi heyecanla. Babası bahçenin planını çizmeye başladı. Elif, bahçe öyle renksiz olur mu baba dedi gülerek. Bak benim planıma rengarenk. Elif ekilecek alanları ölçerken babasına yardım etti. Ölçüm bittikten sonra ekilecek alanı tahta çubuk ve iplerle çevirdiler. Şimdi sıra toprağı kazıp havalandırmaya geldi. Elif kürekle toprağı kazmaya çalıştı. Biraz uğraştıktan sonra çok zor olan bu işi babasına bıraktı. Babası toprağı kazdıktan sonra Elif de tırmıkla düzeltti. Toprağı düzeltirken bir sürü solucan ve iki sümüklü böcek buldu. Babası, solucanlar toprağa faydalıdır kızım. Toprağa açtıkları delikler sayesinde toprak havalanır. Onlar kalsın dedi. Ama sümüklü böcekleri ekili alanlardan uzaklaştırmak gerekir. Çünkü her şeyi yiyip bitirirler. Elif ile babası bir hayli yoruldular ve yemek molası verdiler. Dinlendikten sonra fidanlığa gidip fide ve tohum satın alacaklardı. Babası garajdan bisikletini çıkardı. O da ne? Ön tekerleğin havası inmişti. Elif'in babası bisiklet pompasıyla lastiği şişirmeye çalıştı. Ancak olmadı. Belli ki iç lastik patlamıştı. Arabayı Elif'in annesi almıştı. Şimdi ne yapacaklardı? Bisikleti tamir etmekten başka çare yoktu. Elif'in babası alet kutusunu getirdi. Elif'in babası ön tekerleği söküp iç lastiği çıkardı. İç lastiğe bir kez daha pompayla hava bastılar. Lastikten hafif bir tıs sesi geliyordu. Ancak nereden geldiği belli değildi. Elif, nereden hava kaçırdığını bulamayacağız dedi üzüntüyle. Babası, bulabiliriz aslında dedi ve lastiği plastik havuza doldurdu, suya soktu. Elif lastikten çıkan hava kabarcıklarını gördü. Babası deliğe parmağını bastırmasını söyledi ve suya dayanıklı kalemle orayı işaretledi.
Lastik yama seti neredeydi acaba? Elif'le babası bütün garajı aradılar. En sonunda Elif yama setinin kutusunu buldu. Ancak kutunun içinde hiç yama kalmamıştı. Şimdi ne olacaktı? O kadar fideyi ve tohumu nasıl taşıyacaklardı? Babasının üzüldüğünü görünce Elif'in aklına bir fikir geldi. Babasına birkaç dakika içinde döneceğini söyleyip bisikletine atladı. Arkadaşı Cihan'a giderek yama setini ödünç aldı. Kısa sürede bisikletin lastiğini tamir ettiler. Artık fidanlığa gidebilirlerdi. Elif tekrar kaskını taktı ve babasını takip etmeye başladı. Fidanlıkta çeşit çeşit çiçek, bitki tohumu ve sebze fidesi vardı. Elif ayçiçeği tohumları aldı. Babası alışveriş arabasına domates fidelerini, maydanoz ve nane gibi bitki tohumlarını ve diğer aldıklarını yerleştirdi. Elif de çilek fidelerini koydu. Ardından birlikte çiçek tohumları seçtiler. Dışarıda bütün aldıklarını bisiklet römorkuna ve sepetlere yerleştirdiler. Elif, "Bisikletlerimiz bahçe bisikletine dönüştü," dedi gülerek. Çok geçmeden yola çıktılar. Elif eve döner dönmez tohumlarını ekmek istiyordu. Ancak aldıklarını taşıyana kadar akşam olmuştu. Elif de çok yorulmuştu. Akşam yemeğinden sonra uyudu. Ertesi gün ilk olarak fidanlıktan aldıklarını çeşitlerine göre ayırdılar. Birkaç çiçeği terasa taşıdılar. Şimdi sıra ekilecek alanlarda çalışmaya gelmişti. Patates ve çilek için toprağı biraz kazdılar. Başka bir alana bezelye, havuç, turp ve maydanoz tohumu ektiler. Elif tohumları toprağa belli aralıklarla ekmeye özen gösteriyordu. Ancak bu küçücük tohumların büyüyüp bitki olacağına bir türlü inanamıyordu. Elif'le babası sümüklü böceklerin girmemesi için ekili alanların çevresine çit çekmeye başladılar. Elif oyuncak çekiciyle tahta çubukları toprağa çaktı. Bu iş çok eğlenceliydi doğrusu. Ekilen alan kısa zamanda çitle çevrilmişti bile. Şimdi de sıra sulamaya geldi. Elif bahçe hortumuyla çiçekleri, sebze ve çilek fidelerini, çalıları, ağaçları ve babasını suladı. Babası kahkahalarla gülmeye başladı. Güneşin altında bu kadar çalıştıktan sonra serinlemek ona iyi gelmişti. Elif de serinlemek istedi ve babası hortumu Elif'e tuttu. Elif neşeyle zıplarken mırnavda kaçacak yer aradı.
Elif'le babası öğleden sonra mangalı kurdular. Elif mangalın parçalarını tutarken babası da vidalarını sıktı. Elif'in annesi döndüğünde çok şaşıracaktı. Onu iki sürpriz bekliyordu. Güzel bir bahçe ve mangal partisi. Elif'in annesi sürprize çok sevindi ve teşekkür ederek eşinin yanağına bir öpücük kondurdu. Babası, Elif yardım etmeseydi bunların hiçbirini yapamazdım dedi. Annesi Elif'e de teşekkür ederek onu da öptü. Mangal partisine Cihan ve ailesi de katıldı. Elif'in babası mangalın başında çalışırken Elif de bahçeye ne ekip diktiklerini anlattı. Elif'in annesi ayçiçeklerinin büyümesini heyecanla beklediğini söyledi. Bu arada Cihan ile Elif'in kardeşi Cemil de mangalın başında sabırsızlıkla bekliyordu. Bir de Mırna bekliyordu tabii ki. Bahçe birkaç ay içinde rengarenk olmuştu. Elif kardeşi ve babasıyla birlikte bahçeden sebze ve meyve topladı. Babası şimdi bahçede yetiştirdiklerimizle güzel bir kahvaltı yaparız dedi. Elif öğleden sonra da bu mis kokulu çilekleri yeriz dedi neşeyle.